Merhaba, hoş geldiniz. Bakalım şimdi iki bin yirmi dört yılında genel olarak detaylara girmeden hayatımızda neler olacak? Buna yönelik bir açılım yapacağım. Tabii ki tek tek burçların Ocak ayında iki bin yirmi dört detaylarıyla açılımlarını paylaşıyor olacağım. Bu arada herkes kendi burcunun özellikle Aralık ayı yorumlarını izledi mi? İzleyenler buraya özellikle e, izledim ya da kendimden bazı şeyler buldum ya da tam bana göreydi gibi yorumlar bırakabilirler. Herkesin özellikle ilk önce bu videoyu izledikten sonra Aralık ayı burcunu tekrardan dönüp hangi burçtaysanız izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi her, her açılıma geçmeden önce ne yapıyoruz? Tabii ki olumlamamızı yapıyoruz. Evrene en güzel mesajları gönderiyoruz. Daha sonra açılımımıza geçiyoruz. Evrende yaratıcının yaratmış olduğu bolluk, bereket, şans, bol kazanç, mucize, şifa, sağlık, huzur, mutluluk, aşk enerjilerini hayatımıza çekiyoruz, alıyoruz, kabul ediyoruz. Namaste. Evet, şimdi bundan bir önceki videomda kehanet kartlarımla, öngörülerimle iki bin yirmi dört yılında yaşayacaklarınıza dair çok önemli bilgiler verdim. Lütfen o videoyu da izleyin. Sevdiklerinize izlettirin ve paylaşın. Şu anda iki bin yirmi dört yılına şöyle bir genel bakacak olursak neler yaşayacaksınız? Bunun üzerine bir açılım yapacağım. Bir de hangi konularda neler yaşayacaksınız? Bu arada videoya geçmeden halen beni takip etmeyenleriniz varsa aranızda aşağıdaki ücretsiz abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil bildirim işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya ve şifalanmaya devam edelim. Güzel beğeni ve yorumları da lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı video altına eklemeyi unutmayın. Şimdi iki bin yirmi dört yılı genel olarak bu videoyu izleyen ve karşısına çıkan herkese ne verecek? Genelin hayrına kolektif bir açılım olacaktır özellikle. Evet, şimdi bir düşen kartımız vardı. Önce onu alalım. Daha sonra açılımımıza geçelim. Şimdi iki bin yirmi dört yılında özellikle iki bin yirmi üç yılında hayatımıza değer katmak adına, kaybetmemek adına, sahip çıkmak adına hangi çabaları gösterdiyseniz iki bin yirmi dört yılında bunları daha da bir adım ileriye götürmek adına daha çok sahip çıkmak, daha çok benimsemek ve sahip olduklarınızı artırmak yönünde çabalar göstereceksiniz. Her biriniz özellikle duygusal anlamda artık kırılmak istemiyorum, incinmek istemiyorum, yıpranmak istemiyorum, kalbimin kırılmasını istemiyorum. Yani insanların artık bana nazik davranmasını istiyorum diyeceksiniz. Ayrıca bazılarınız ise bu ekonomik şartlar altında tabii yapabildiyse bir miktar yatırım yapma düşüncesi varsa, bazılarınız evini almak istiyorsa, araba almak istiyorsa ya da e, altın gibi değerli madenlere yatırım yapıp biraz da para biriktirmek, değerlensin düşünceleri varsa iki bin yirmi dört size bunları verecek bir kere. Ayrıca bazılarınıza da kaybetmekten artık bıkanlara ve kazanmayı hedefleyenlere bu fırsatlar iki bin yirmi dörtte açık olacak. iki bin yirmi üçte özellikle çok yoruldum artık. O kadar çok çabaladım ki her alanda, iş anlamında, eğitim anlamında, kariyer anlamında, ev hayatınızda, aile içerisinde, sosyal arkadaşlıklarda ya da aşk hayatınızda. Yoruldum, bir molaya ihtiyacım var, dinlenmek istiyorum diyenleriniz varsa kısa süreli kendinize vakit ayıracağınız ve özellikle bu vakit ayırdığınız süre içerisinde de işte bu süre içerisinde iki bin yirmi üçte özellikle çaba gösterenlerin ödülünü alacağı bir dönem olacak. Çaba gösterenler diyorum, özellikle söylüyorum. Boş boş vakit geçirip de yani gökten de armut piş ağzıma düş diyenler ödül alamayacaklar. Bir de e, kendisine aitle böyle hissetmeyenler, işte oturduğum muhite ait hissetmiyorum, oturduğum ülkeye ait hissetmiyorum ya da içinde bulunduğum arkadaş ortamına ait hissetmiyorum, işe ait hissetmiyorum diyenler varsa iki bin yirmi dört yılında halen daha aynı yerde aynı şekilde inatla devam ederseniz aynı spekülatif ve manipülatif hareketler altında hayatınız kalacak. İşte siz her ne kadar insanlara doğru yolu göstermeye çalışsanız da, karakterinizden ödün vermek istemeseniz de doğru yerde olmadığınız için, doğru ortamlarda olmadığınız için aynı şeyleri yaşamaya devam edebilirsiniz. Bir de iki bin yirmi dört yılında böyle çok cesur davranacağınızı görüyorum ve bu cesur davranışlarla bazılarınız yeni bir iş başlatmak isteyecek. Bazılarınız yeni bir yere taşınmak isteyecek. Bazılarınız yeni birini hayatına almak isteyecek. Bazılarınız yeni bir Ev satın almak isteyecek, araba satın almak isteyecek ya da bazılarınız yeni bir ülkeye taşınmak isteyecek ama kesinlikle ve kesinlikle yepyeni şeyleri hayatınıza artık adapte etmek istediğiniz bir iki bin yirmi dört yılı yaşayacaksınız özellikle. Ve bunlarla birlikte bir de iki bin yirmi üç yılında hangi konularda demiştim ya size, hani ben artık e, bazı konuların olurlarını olmazlarını bakıyorum, çaba gösteriyorum, karşılığını alamıyorum diyorsunuz ya, iki bin yirmi üçte çok şikayet edenleriniz oldu özellikle içinizde. Çaba gösterenler, kendilerini bilgiyle dolduranlar, mantıksız hareket etmeyenler, parayla ilgili olarak hep bir beklenti içerisinde olanlar, işte iki bin yirmi dört size bunları verecek. Nasıl verecek derseniz şöyle verecek. Eğer kendi sınırlarınızı, çizginizi, karakterinizi değiştirmezseniz ama bazı yönden modernize edilmiş, mesela basma kalıp kararlarınız vardır ama modern hayatın getirmiş olduğu bazı şeyleri kabullenmekte zorlanıyorsunuzdur. İşte değişim orada başlayacak hayatınızda. Bazılarınızın beklediği miras konuları iki bin yirmi dörtte gelecek. Bazılarınız güzel paralara kavuşacaklar. Kökleriyle. Bu konu bir önceki videomdaki kehanet öngörülerim açılımında da aynı şekilde gelmişti. Köklerinizle ilgili konular, kökleri araştırmak, nereye ait olduğunu hissettiğini bulmak, bir şekilde köklere dayanan, dedelere, atalara dayanan mal varlıklarının ortaya çıkışları. Bunlar birinci. İkincisi, ayrıca bazılarınızın mal varlıklarının, arsa arazilerin altında değerli madenlerin oluşu, bu değerli madenlerin devreye girmesiyle belki de e, e, sizin özellikle elde edebileceğiniz gelirlerin artıp ya da azalma durumu. Bir diğer konuda özellikle kendini eğitim anlamında iyi bir kariyer hedefi edinenleriniz varsa aranızda, mühendislik branşlarının hangisi olursa olsun, elektrik, elektronik, mekanik, işte mimarlık, inşaat, mühendisliğin tüm grupları, bunun içerisinde özellikle işte toprağa dayalı işlerin yapılabileceği sektörler olanlar varsa bunların iki bin yirmi dörtte kazançlı bir dönem geçireceğini söyleyebilirim. Toprak açılmışken hazır konu, topraktan gelir elde etme, ürün üretme, çoğaltma, bunlardan gelir elde etme iki bin yirmi dörtte aktif konu haline gelecek. Bir de bankalar konuları çok aktif olacak. Bankaların kredileri konuları, kredi verme konuları çok aktif olacak. Ayrıca daha çok ithalat ve ihracat sektörlerinde görev alanların paralarının artacağını, ithalat ihracat işi yapmayı düşünenler varsa bunlarla ilgili bankaların daha çok özellikle desteklemeye yönelik krediler verebileceğini söyleyebilirim. Bulunduğunuz ortamdan çıkmayı düşünmelisiniz. Eğer iyi bir kariyer, düzgün bir hayat, hedeflenen bir amaçla birlikte kendinizi gördüğünüz belli bir nokta ve yer varsa iki bin yirmi dört bunu size verecek. Ama siz bunun için de iki bin yirmi üçte plan projeler yaptıysanız hazırlıklar iki bin yirmi dörtte size bunu verecek. Ve iki bin yirmi dört özellikle hangi aylarda en verimli olacak derseniz eğer, e, kesin ve kesinlikle Ocak ayı bereketin, şansın başladığı bir zaman dilimi olacak. Sonrasında bahar, Nisan gelmesiyle birlikte daha böyle yeniliklere, başlangıçlara adapte olma, yeni kanunların gelmesi, yeni kuralların koyulması, sizin de bu yeniliklere adapte olmanız süreci gerçekleşecek. Ve kış dönemi hastalıklar biraz artış gösterebilir ama bu hastalıkların da hemen şifasının oluşacağını, bununla ilgili özellikle e, iyileştirme konuları, ilaç konuları, takviye konularının hemen devreye girebileceğini ve bu konuda da bir denge sağlanabileceğini, böyle kötü senaryolar yazmaya gerek yok ama e, belli bir istirahat dönemi görüyorum. Şöyle dört aylık bir dönemde iki bin yirmi dörtte artık e, evlerde mi istirahat edilir, online çalışma sistemleri mi olur, bir şekilde bir denge oluşabilir. dört aylık bir süreçte görünüyor bu. Kafaların karışık olduğu, birçok işi yapma isteği içerisinde olanlarınız varsa aranızda, yani işte on parmağımda on marifet diyebilirsiniz, elimden her iş geliyor diyebilirsiniz. Öyle olmadığını anlayacaksınız. Yeteneğiniz neyse o işte aslında başarılı olduğunuzu anlayacaksınız. Kafanız karışıkken lütfen ve lütfen mantıksız olan hiçbir şeye adım atmayınız. iki bin yirmi dört bir uyanış zamanı ve diyecek ki bir şeylerin başlangıcını yapmak istiyorsan tam zamanı. iki bin yirmi dörtte kesin ve kesin tohumlarını atmalısın, başlatmalısın. Ama kendini aynı bulunduğun yerde değil, farklılaştırarak, bir adım ileriye taşıyarak yapmalısın. Şimdi hayaller konusu gündeme gelecek. Hayallerinizin gerçeğe dönüşmesi size bağlı olacak. Böyle dediğim gibi armut piş, ağzıma düş beklemeye devam ederseniz hiçbir şey elde edemeyeceksiniz. Arayışlar içerisinde olmalı ve bu arayışlarınızın size değer katacak niteliklerde olmasını kesinlikle sağlamalısınız. Eğitim sektöründe istirahat dönemi görüyorum. Belli bir e, tatil dönemlerinin uzaması şeklinde görünebilir bu. Online eğitim oluşu görünebilir. Tapu daireleri, mahkemeler, hastaneler, Ee, ama çok uzun süreli değil bunlar tabii ki. Hayatlarınıza girip çıkacaktır bir şekilde. Bir de e, ev almak isteyenlerin ya da arazi alayım, içerisine ev yapayım diyenlerin de iki bin yirmi dörtte bunu değerlendirsinler ayrıca. Bir de yeni iş başlatmak isteyenler başlatın. Yeni işinizi başlatın. Bunun ama projesini iyi ayarlayın yalnız. Eksik hiçbir şeyiniz kalmasın. Çünkü bir, ya eğer usta olduğunuz bir meslek varsa sizi terfi bekliyor. Bir, iyi de ikincisi çalıştığınız iş yerinizde özellikle kendinizi terfi edebilirsiniz. Maaşınıza zam olabilir. Zamlar devreye girecek ama bu sizin gelirinize yansıyacak. Giderinize daha fazla yansımayacak. Fakat bu sorumluluğu almalı ve yeni başlangıçlara da adapte olmalısınız. Mars'ın özgür ve girişken ruhuyla birlikte bir koçun özellikle cesaretiyle, bir balığın zekası ve ayrıca duygusallığıyla, bir oğlağın mantığıyla, eğer bir de e, yengecin böyle olumsuz düşüncelerini bir kenara atın, olumlu taraflarıyla bir şekilde, bir başağın detayları iyi irdelemesiyle ve bir ikizlerin size böyle çok yönlü fikirler veren bir arkadaşınız varsa birçok konuda fikri olabilir ama sizi de bir adım ileriye götürecek fikirler de verebilir. Bu şekilde çok yönlü araştırmalar da yapabiliyorsanız işte şansların hepsini iki bin yirmi dörtte elde edebilirsiniz. iki bin yirmi dördü kesin ve kesin kim ne derse desin çok şanslı bir yıl olarak görüyorum. Ama değişimi kabullenenler için, değişimi kendine adapte edenler için, hemen her şeye parlamayanlar, hemen her şeye hayır demeyenler için bir düşünelim, nasıl uyarlayalım kendime? Bir yenilik çıkmış, bir şu anda yapay zekanın çoğu mesleği ele geçireceği sektörlerin sayısı artarken işte düşünün, neyi yapabilirim? Yapay zeka neyi yapamaz daha? Çok kısa bir süre beş yıl sonra çoğu mesleği ele geçirecek ve siz de kendinize ne değer katacaksınız? İşte bunu planlamasını yapmalısınız. Herkese söylüyorum. Öyle altı ay bir yılın hesaplamasını yapmayın. Ülkeler bile yirmi yıllık kalkınma planları yaparken siz beş yıllık kesinlikle kalkınma planı hayatınızda yapmalısınız. Yapmıyorsanız işte iki bin yirmi altı geldiğinde ben de size geçmiş olsun diyebilirim o zaman. Kesenizi doldurmak, zekanızı ilerletmek, yaşadığınız ortamları iyi hale getirmek istiyorsanız önünüzde iki süre var. Bu iki yıl boyunca iki bin yirmi dörtte başlayan döngüyü yakalayanlar çok şanslı. Benden söylemesi kesinlikle. Detaylı olarak burçları tek tek bir sonraki videolarda paylaşacağım.
Fakat beni çok iyi takip etmenizi ve tabii ki ilgilenen ve dikkate alabilecek kişilerle paylaşmanızı videolarımı öneriyorum. Özellikle vurgulamış olduğum ithalat ihracat sektörüyle ilgili olarak gelişmelerin çok fazla artacağını, değerli madenlerle ilgili iki bin yirmi dörtte ataklar gerçekleşeceğini, kendini yabancı diller konusunda geliştirenlerin bir adım daha öne geçeceğini, yabancı ülkelerle yapılacak olan işlerin daha çok fazla atak yapacağını, aslında e, insanların şikayet ettiğine bakmayın, zengin sayısının çoğalacağı bir döneme giriş yapılıyor kesinlikle. Siz de zekanızı kullanın ve hayıflanmayın, boşa vakit geçirmeyin ve öyle pembe diziler izleyerek hayatınızı öldürmeyin. Her gün kendiniz için önce sorun. Bugün kendim için ne yaptım? Bugün hayatım için ne yaptım? Ne öğrendim? Neye çalıştım? Neye çaba gösterdim? İnanın iki bin yirmi dört yılı sizi çok sıkı bir sınava tabi tutacak. Neyi yaptıysanız, ne konuda çalıştıysanız ödülünü toplayanlar çok fazla olacak. Ama emek verenler kazanacak. Emek vermeyenler, böyle haybeden geçinenler elenecek, elekten düşecekler. Benden şimdiden söylemesi. Her zaman söylüyorum. Her videoda da hatırlatıyorum. Sizden bir tane var, başka yok. O yüzden siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar. Sevgilerimle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şifalar olsun.